Herkese selamlar arkadaşlar. Ben luanirox. Twitch'ten Kick'e geçtim biliyorsunuz. Daha öncesinde ise YouTube ve Twitch kanalım için tişört tasarımı yapmıştım. Şimdi ise Kick kanalım için bir tişört tasarımı yapacağım. Gelin hemen videoya geçelim. Kendin tasarla kısmından tasarım yapabiliyorsunuz. İstediğiniz renk tişörtü seçebiliyorsunuz. Mesela beyaz, siyah, kırmızı, yeşil, mavi, sarı, turuncu, pembe gibi birçok renk mevcut gördüğünüz gibi. İsterseniz sweatshirt de yapabilirsiniz. Bu bir tişört serisi videosu olduğu için tişört serisi olacak. Hani isterseniz daha sonra sweatshirt tasarımları yapabiliriz. Siyah olmasını istiyorum ve tıklıyorum şu anda. Tasarım ekle diyorum. Resim yüklemek için tıklayınız diyor. Geldim, linki bu şekilde altına koydum. Nasıl oldu şimdi bu? Bakalım. Kick.com luanirox mis. Kendi Kick kanalımın tişörtünü tasarladım gördüğünüz gibi. Has erkek tişörtü 3X large oversize diyebilir miyiz bilemiyorum. Göreceğiz bunu. Şuraya not güvenliğe bırakabilirsiniz yazıyorum. İş yerine çünkü şey yapacağım. Tişörtümüz geldi. Bu şekilde bir kese kağıdına benzer bir kağıdın içerisine geldi. Tabii ben daha önceden baskısının nasıl olduğunu kontrol etmek için açmıştım. Açalım. Bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, tişörtü bir deneyelim. Yorumlayacak olursam, evet gözlüğümü takayım öyle yorumlayayım. Yeşilini biraz daha parlak bekliyordum açıkçası. Yine de yani 300-350 lira bandında bir tişört için gayet iyi. Ben biraz fosforlu bekliyordum bu yeşili. Şu arkadaki renk gibi biraz parlak olur diye tahmin etmiştim. Şu arkadaki yeşil gibi. Basmatik.com'un eline sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Güzel günlerde giyeriz inşallah. Yayınları bu tişörtle açabilirim. Belki rap klibimde kullanabilirim. Instagram'dan takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.